Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Çanakkale Deniz Muharebeleri. Avrupa'yı kasıp kavuran 1. Dünya Savaşı 28 Temmuz 1914 yılında başladı. Osmanlı Devleti savaşın başında tarafsızlığını korumaya çalışmıştır. Ama Osmanlı'nın son zamanlardaki toprak kayıpları ve içine düştüğü yalnızlıktan kurtulma isteği ve uzun yıllardır Almanya ile oluşan dostluğun Osmanlı'yı Almanların yanına itmiştir. Çünkü Osmanlılar savaştan sonra topyekün bir İtilaf Devletleri işgaline uğrayacağını biliyorlardı. Almanya üzerinde oluşan savaş yoğunluğunu azaltmak için yeni cepheler açılması gerektiğini biliyordu. Bunun için Osmanlı'yı bir oldu bitti ile savaşa soktular. Çünkü Osmanlı Rusya'ya savaş açacağı için Rusya için bir yeni cephe olacaktı. Çünkü Osmanlı ile savaşmak için güneye asker yollamak zorundalardı. Bu da Almanların işine gelirdi. Çünkü Rusya güneye ordu sevk edince Almanların doğu cephesindeki askeri olarak yoğunluğu azalacaktı. Böylelikle Osmanlılar 29 Ekim 1914 yılında savaşa girmiş oldu. Osmanlı'nın savaşa girdiği sırada Rusya'da komünistler Çar'ı devirmek için harekete geçtiler. Çünkü cephelerden gelen kötü haberler ve kıtlık ve yıllardır süregelen sefalet ve yoksulluğun sebebi olarak Çar'ı görüyorlardı. İtilaf Devletleri bu gelişmeler akabinde bir plan hazırladı. Plan şu şekildedir. Çanakkale Boğazı'ndan geçip İstanbul'u alacaklar ve İstanbul'un düşüşüyle Osmanlı'nın savaş dışı kalacağını düşünmüşlerdir. Oradan da Rusya'ya geçip Ruslara yardım edeceklerdi. Bu planı o zamanki İngiltere'nin Deniz Kuvvetleri Bakanı olan Winston Churchill tarafından hazırlandı. Churchill bu planı kabineye sundu ve kabine bu fikri onayladı ve hazırlıklara başlandı. 19 Şubat 1915'te İtilaf Devletleri Çanakkale önlerine geldiler. Bu tarih öylesine seçilmiş bir tarih değildi. Bu tarih daha önce yaşanan bir olayın yıl dönümüydü. 19 Şubat 1807 yılında İngiliz donanması Amiral Duckworth komutasında Çanakkale Boğazı'nı geçmişti. Bu olay ayrı bir video konusudur çünkü Napolyon Savaşları devrinde olan bir olaydır. Bunun için ayrı bir video çekilecektir. İtilaf Devletleri bugünü bilerek seçmişlerdir. Çanakkale Savaşları'nda tarihsel göndermeler de yapan İtilaf Devletleri ilk topu Agamemnon gemisinden attıracaklardı. Bilindiği gibi Agamemnon, Homeros'un İlyada destanında Truva'yı saldırıp orayı ele geçiren Helen kralının ismiydi. Bu nedendir ki İtilaf Devletleri kendini Truva'yı almaya gelen Helenler, Osmanlı'yı ise Truvalar olarak görüyorlardı. Hatta bu durum Osmanlı'yı da etkiledi. Yeni Mecmua gazetesinde yayınlanan bir makalede Truva bir hayaldi, Çanakkale ise gerçek denilmiştir. İtilaf Devletleri'nin Osmanlı için hazırladığı donanmanın başına geçirilen Amiral Carden 19 Şubat günü saat 10'da harekatın başlaması için emir vermiştir. İlk atakta toplamda 6 zırhlı gemi atağa geçti. Gemiler Osmanlı toplarının atış menziline gelince tam anlamıyla bir cehennem yaşandı. İki gemi ağır hasar alınca Amiral Carden saat 5'te geri çekilme emri verdi. İkinci saldırı 25 Şubat'ta gerçekleşti. İki gemi daha ağır hasar aldı ama Osmanlı dış tabyaları da ağır hasar aldı. Bu durumu gören Winston Churchill 15 Mart günü için nihai bir saldırı emri verdi. En geç 18 Mart'ta Boğazları geçip İstanbul'u işgal edeceklerdi. Kararın ertesi günü Amiral Carden hastalandı ve yerine Amiral de Robeck atandı. De Robeck Donanmasını 18 Mart günü saat 10'da düzene sokup saldırı emri verdi. Saat 14'ten sonra ortalık cehenneme döndü. Saat 15.15'te Irresistible gemisi torpido saldırısıyla yan yatmaya başladı. Ocean, Irresistible gemisine yardıma giderken Seyit Onbaşı'nın attığı top mermisi Ocean'ın dümen mekanizmasına geldi ve gemi hareket kabiliyetini kaybetti. Boğazdaki akıntı iki gemiyi de bir gece öncesinden Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlara doğru itti. Gemiler mayınlara çarpıp boğazın derin sularına battılar. 3 zırhlısı batan, 4'ü de savaşamayacak duruma gelen amiral, savaş gücünün üçte birini kaybedince saat 17'de geri çekilme emri verdi. Bu haber Avrupa'yı şok etti. Çünkü hasta adam olarak gördükleri Osmanlı'yı Çanakkale'de güle oynaya yeneceklerini düşünürken Türk topçuları onlara ağır bir Osmanlı tokadı atmışlardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.